Dede sıkılmadın değil mi?
Yok yok.
Sıkıntı yok.
Nereye?
Sana ne lan?
Vay dede. Şoförmüşsün dediysek o kadar da değil ya. Su dökmeye arabayla gitmesek de olur, rahat ol.
Kalk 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 kalk. Kalk. Arabayı çekeyim şuraya.
Baksana lan patronu kaçırıyorlar. Ne diyorsun oğlum?
Bir şeyler oluyor galiba. Gürcan nerede ya?
Sağa sola iyice bak.
Her tarafta çatal var. Yol devamlı ikiye ayrılıyor. Kaçırdık elimizden.
Bulamazsak yaşatmazlar bizi.
Bu kadar gitmiş olamazlar. Geri dönelim bence.
Çık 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 çık. Uyan lan artık uyan.
Mesut? <coughs> Demin sen mi vurdun lan bana? Manyak mısın lan sen? Neredeyiz?
Akıllı adamsın Gürcan. Anlamadın mı da?
Ah, neyi ulan neyi?
Ben Asayiş Komiseri Mesut Güner'i. Rahat dur lan rahat dur. Kıpırdarsan kafana sıkarım. Volkan'ı nerede saklıyorsunuz?
Cehennemin dibinde.
Bak sabaha kadar döverim seni. Nerede Volkan lan? Nerede Volkan? Ulan, ulan! Ulan! Gel buraya, gel buraya. Şş. Ne diyorum sana? Nerede Volkan?
Ulan dede! Sen beni o sokaktan topladığın kapkaççılarla karıştırdın herhalde. İki tane vurdun diye mi konuşacağım lan? Çok beklersin.
Öyle mi? Öyle mi? He? Peki bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Hadi gir içeri. Çık dışarı çık. Bak kimse yok burada. Sana şurada istediğimi yaparım. Sonra koyarım cesedini arabaya, kazada öldü derim. Kimse anlamaz.
Vay be dede. Sevmiştim seni ama kan kırmızı çıktın.
Volkan nerede?